Ay, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir GTA San Andreas'ta hileli bu arada arkadaşlar. Görevleri bitirmeye çalışacağız. Ben bu görevleri bir kere bilgisayarda bitirmiştim. Ama maalesef silindi. O yüzden tabletime başladım. Normalde telefonum vardı. Telefonumdan başlamıştım. Sonra bana tablet vardı. Tablete mi yüklesem dedim. Tablete yükledim ve tabletten başladım. Biz R yerini bitireceğimiz için R görev yerine gireceğiz. Gideceğiz. Haritalardan bakabilirsiniz. BS ile KB de bir görev yeri. Yani o yazıları bilmiyorsanız onlar görev isim yerleri. Ama R'yi bir baksanız R çok uzun. Bir tane bölüm var arkadaşlar. Çok zor yani. Bu bölümde yapar mıyız bilmiyorum. Şöyle duralım. Hemen gidelim. İlk başta şurada var. Şu baktığım yerde. Yani sonra buradan başlıyor. Ama saat 12 ya da 20 gibi civarlarında buraya girmeniz gerekiyor. Girmezseniz olmaz. Ama ben girdiğim için bu saatlerde bile gelebiliyorum. Şöyle hemen geçelim. Çünkü ben izledim ama çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden
You think you can roll this van without killing us both? Hey, Ryder,
6 tane kutu koyacağız da ama 6 kutuyu bebek bile yapar demeyin. Öyle bir zor ki zaman çok hızlı geçiyor.
I lost my little brother.
Küçücük bir zaman var.
Don't matter how much
O saniye içinde yapılmaz ama ben yapmıştım telefondan. Nasıl yaptıysam. Yapmayı deniyorum. Yani çok kez yapmayı deniyorum ama olmuyor. Mesela buradan insan ezmeden bum diye geçeceğiz. Sonra şu köprüden gideceğimiz için bir dakika, yanlış yer. Ezdik gene herkes. Buradan atlayabiliyoruz. Şurayı kırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şey olmuyor.
Bu görevi yapamayanlar da benden baksın yani nasıl yapıldığını. Ama bak ben şimdi yapamam ilklerinde ama sonlarında yapmıştım.
What's your problem, homie?
İlk önce şuraya duruyoruz. CJ ile arkadaşı burada plan yapıyor. Şimdi biz gideceğiz. Bu arada nasıl zıplanıyor derseniz iki kere basacaksınız koşu yere. Tırmanmada iki tane. Bak.
Hey, stop where you are.
He. Bunu öldürün, bir şey olmuyor.
Fool.
Mission failed. Ama tabii ki de dikkatli olmanız lazım. Buradaki şeyi yumrukla kırmaya çalışın.
Nice job, CJ. I thought that was a suicide mission for sure.
Oo. Oğlum bunlar ne fena.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy. Yeah, open for business. Back that van up in here.
Ananı.
You wanna get fucked on, huh? Ah! Oh, that's
Tamam. Şu Ryder bitene kadar.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crate.
Aha, ikili almayı başardım.
Okay, homie, let's load this shit up.
Alamıyordum. Alamıyordum normalde. Oha. İki kutuyu da böyle alabilirsiniz. Ama tabii şansa. Şansınıza göre yani. İlk önce bir tanesini koyun. Sonra ardından bunu da koyun. Biraz zaman veriyor ama sonradan azalıyor. Dışarıdakilerini de alalım çünkü dışarıdakiler de şey.
CJ, shit.
Bak Ryder başladı şimdi mesela. Kim sıkıyor la bana? Neyse bizim adam halleder. Biz uğraşmayalım. Sadece yetenek ve hızlı olmak gerektiriyor. Bunu topladıktan sonra kaçacağız. Ve bunu bir garaja park edeceğiz. Sonra oluyor.
It's too many damn weekend soldiers.
Bunu da koyduktan sonra son bir tane kalıyor ama Ryder'ın bitmesine daha çok var.
There's more outside.
Oha oha. Dur biraz acele ettim herhalde. <laughs> Şu an elim ayağım titriyor. Tek bu kaldı, bunu da alırsak. Ryder bitecek. Hayır.
They crawling out the woodwork.
Yes, yaptım.
Come on, CJ. We got enough.
Yaptım. Yaptım arkadaşlar.
Get up front and drive us out of here.
Adam da arkadan sıkacak. Bunlar gene bir şerefsizlik yapmaz. Evet, kaçıyoruz. Yaptık. Yaptık arkadaşlar, yaptık.
They got authority around the Go.
Yaptık. Yes be.
Damn, man, these idiots just don't give up.
Yapamıyorum dedim, yaptım lan tekte.
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Nasıl oluyor bu?
Nice rhymes, man.
Normal ben denedim, yapamadım.
Toss some crate.
Ama videoda olunca yaptım.
All right, check it out. Blow the horn, I throw a crate at 'em.
Bak bizim adam kutudan bir tanesini alıyor. Herhalde bir yere koyacağız. Hepinizi ezip geçelim. Polisler geliyor. Gerizekalı bırak o kutuyu. Polis geldi mal. Bunları ezebiliriz. Bunlarda sıkıntı yok.
Man, you off that water, homie.
Aha, bizi kovalıyor.
If nothing.
Whatever you say.
Bak bunda da işte kovalama var.
And what that means?
Bunda da kovalıyorlar jandarmalar.
No more. We got the gun. You ain't no gangster, homie. You what, smooth? You don't want no trouble. I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheek, do.
Bir dakika arkadaşlar, şu an yeri bulamadım. Ama neyse biz kazanacağız.
I ain't listening to you, Carl.
Ama da polisler de fena. Bir yandan jandarmalar, bir yandan polisler. Bu nedir ya? Sen şu an aradan 8 dakika geçmiş oldu. Şuradan mı geçsek? Ah, bizim öküz arabamız. Ho, geçti.
That shit was tight.
Tight.
Heh, arkadaşlarımız geldi şimdi sonunda.
Man, that shit was
But all you do is complain.
Şimdi R yeri bitti mi? O R yeri bitmiş. Şimdi TV yerine başlıyoruz. Arkadaşlar. GB yerinden de mi bir? GB yerindeki görevleri şu an unuttum ama bir bakınca hatırlarız. Bunu da verebiliriz. Bu çünkü düşmanımız. Onun arabasını çalıyor. Polis de şimdi karıştı. O benim düşmanım ama çalabilirim arabasını. Onlar da bizim arabalarımızı çalıyor. Neyse biz polislerle uğraşmayalım. Çünkü polisler hiçbir şey beceremiyor. Beni tutuklamayı bile. Zaten diğerlerinin peşine bile düşüyor. Polisler yani işini bilmiyor. İki tane. Oha, Kiwi'nin ben burada olduğunu hatırlamıyorum. GB burada değildi. Ama neyse. Hadi burada olsun diyelim. GB'nin yeri sonradan mı değişiyor?
Moron, out the car.
Lafı da kar diyor. Ha, biz şu araçla gelmeliyiz herhalde. O da bizim düşmanımız ya. Bununkini de çalabilirsiniz.
Hey, CJ.
Oo.
Benny.
Bunda da bir yarış vardı.
Nice ride, man.
Kazanmıştık, sonra bizden konuştu. Aa bak bu da bizim kuzenimizin karısı.
Carusha. You want to rip that baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's our cash and pieces in the pot.
Normalde şeyin karısıydı bizim kuzenin.
Pull up and race. First class to post wins.
Ama neyse.
Chota Chota. Okay, for sure, I'm down.
Bunları unuttuğum için ben izleyeceğim, siz de izleyin.
Hey, watch us, boys. Don't like to lose. Eh? Yeah, well, me either.
Ben işte böyle görevlerin videosunu izlemeyi çok seviyorum.
Follow me to the race, dude.
Oldu kısa. He, bunda yarış var arkadaşlar. Biz yarış yapacağız mı ki? Yarışı bitirebilecek miyiz ki bu arabayla?
Hey, keep up, Holmes.
Hadi biraz hızlı ya, senden bile hızlıyım.
Typical male.
Gördüm bile ben.
Not far now, eh?
Ne rapon mamun hey. Evet yarış. Bak. Ama yarışı da yapamıyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Aa işte bizim arkadaş. Çekil kenara. Oha, onlar bizi kenara çekti.
Birisi devrildi, ben de devrildim. Şu önde var. Önde var birisi. Ya nasıl ya? Nasıl dönüyor bunlar? Aa, önümü bile kesiyorlar. Oha ya, çüş iyice. Bu araba ne ya? Bundan yarış bile yapılmaz. Ben bu yarışı yapamayacağım herhalde. Bitirmişler ki yarışı. Yarışı bitirmişler ki. Oha, nasıl geçiyor? Ben ne dedim, bitirdi demedim. Neyse arkadaşlar, bunu da başka bir gün yaparız. Bari bitişe ulaşalım. Öf. Altıncıyız bir de ya. İkincide bile misyon falı diyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.
Chiba Chiba man is here.